Burada tabii az önce İsta- Türkiye'den bahsettin, e, işte bu, buranın insanlarından bahsettin ve burayı çok sevdiğinden bahsettin. Mesela e, tabii bizim için çok önemli değerler var. Mustafa Kemal Atatürk, Atatürk'le ilgili bir e, okuyor musun?
Tamam.
Bilgin var mı? Merak ediyor musun? E, nasıl görüyorsun insanların e, bu ülkenin liderine karşı e, bu kadar tutkulu sevgisini?
E, tabii bu Mustafa Kemal herkes tanıyor. Kim o? İşte çok önemli yani. Aynı büyük baba gibi de. Aa, ve saygı, saygı çok saygı o tarafta. Ki o zaman kaç sene önce bu tam lider gibi de. Sadece Türkiye lideri değil, dünya lideri. Aa, işte bu tarih çok önemli de. Ben seviyorum bu taraf tarihimle. Hani Fatih Sultan'la bu, bu film var, her şey ve kitap var da. İşte o taraf çok enteresan. Ben seviyorum bu tarafta ve çok saygı var bu tarafta.
Mesela şaş- şaşırmış mıydın? E, Ne zaman ilk böyle e, Mustafa Kemal yani Atatürk'le ilgili bilgi sahibi olmaya başladın? Ne, ne zaman bilgi sahibi olmaya başladın ve şaşırmış mıydın?
Ben o tabii o zamanlar ki aa, ilk, iki ayda ben tesisde, evet tesisde bir resim var.
Fenerbahçe'de oynarken mi?
Bu tabii ki de her yer bir resim var. Orada bizim aa, tercüman o zaman Ali Tunçsoy. Ben dedim tam kim da her yer bu resim var da. İşte o zaman başladı. Aa, bu, bu, bu Kemal Atatürk falan şu bu her şey alındı. Aa, tamam da. O zaman da. İ, iki, iki ayda burada. <laughs>
Neden Türk olmayı tercih ettiniz?
Peki, e, oynarken ben Fenerbahçe geldim. Benim sözleşme altı ay. Çok kısa da geldim, altı ayda. Şimdi on altı senede kaldım.
Hı hı.
E, önce ben yüzde yüz Brezilya'nım. Şimdi ben yüzde seksen, yüzde doksan Türk. Beş tane Türk vatandaşı oldum.
Neden ama neyi sevdiniz? Yani neden istediniz? Onu merak ediyorum.
Burada aşağı yukarı aynı Brezilya insan gibi. Çok sıcak. Tabii ki ilk de hedefler milli takımlar.
Hı hı.
Ama neden vatandaşlar? İlk de açık söyleyeyim bu milli takımlar. Ama olmadı. Ama valla ben çok bu ülke tam benim kalbim. İnanılmaz iyi insan ve şimdi dedi ki nasıl Türkiye'de? Benim ülke, benim her şeyde. Başka zor soru nasıl, neden Türkiye'de?
<laughs>
Bayağı uzun on altı senede beni ikinci, iki, ikinci çocuk burada oldu.
Hı hı.
Ve Türkiye her şey benim içimde, her şey içimde. Ben çocuk geldi de Erkek olduğunu işte bu büyük fark.
İki, iki bin altıda aldınız değil mi vatandaşlığı?
iki bin altı yedi evet o sene evet.
iki bin altı. Ya kaç senede karar vermiş oldunuz? Aslında kısa bir sürede.
Yok, bir hafta da karar verdim.
Bir haftada.
Evet. Bizim oynarken Beşiktaş'a başkan geldi. Biz bir toplantı şu bu. O dedi ki Nobre ne düşünüyor? Vatandaş falan şu bu. İlk ben dedik tamam ama vatandaş vatandaş tabii ki Beşiktaş bir avantaj var. O, o zaman sadece dört tane yabancı. Sen vatandaş beş tane de daha avantajlı.
Hı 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 hı.
Ve milli takım var falan her şey. Ben dedik tamam yarın görüşürüz. O burgunda geldi. Bir toplantı daha ben tamam ben istiyorum. Burada ben çok mutlu da her şey iyi de falan da. Çok kolay karardı.
E, neden sizce o dönem milli takım olmadı? Hani milli takım için de aslında tercih etmişsiniz.
Ve oynarken bence benim performansa her şey çok iyi. Hiçbir şey eksik yok oynarken.
Hı hı, hı hı.
Performansa Beşiktaş şampiyon oldu, gol, gol kralı her şey de iyi. Ama maalesef bu karar her zaman hocanla Fatih Terim, o zaman Marco Aurelio var, Mehmet Aurelio da. İşte belki iki tane yabancı belki biraz zordu falan.
Peki buradan gelerek Fatih Terim sizin için ne ifade ediyor? Hani bu konudan da aslında soruyorum.
<laughs> Çok zor konu ki o oynarken o zaman tabii ki beni hedef milli takımla e, performans için aynı çok iyi ve başka forvet yok. Burak var, Burak bir maçta ben hatırlıyorum bir maçta sakat falan da başka forvet yok. Sonra bu list geldi. Batuhan gitti, ben gitmedi.
Hı hı.
Neden? O zaman ben e, forvet Beşiktaş'ta. Batuhan üçüncü forvetti. Yedek forveti tabii ki Batuhan genç her şeyde. Ama tüm karar bu hocam biraz zor dedi. Ne yapacak hiçbir şey yok. Devam hayat.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.